Ama bunun da tipine baktığın zaman arkadaş ya araç mermi gibi duruyor yani.
Tabii tabii.
Arkadaşlar merhaba. Bugün SRK'nın 125 ile birlikteyiz. Motor yavaş yavaş popüler olmaya başladı. Yeni bir motor. Motorun top speed'i kaç? Sonra kroniği ne? Alınır mı? Gibi cevaplar. Bunları hemen verelim arkadaşlar uzatmadan birlikte. Öncelikle arkadaşlar bu motorun en iyi tarafı duruşu. Bir 125'liğe göre çok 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 iyi duruyor. Baksana da yani albenisi aşırı var arkadaşlar bu motorun. Ve bu motor alınır mı? Arkadaşlar bu motor alınır. Bu motor %100 alınır. Ama bütçenize de bağlı biraz. Eğer 100-200 arası bütçeniz varsa bu motor alınır arkadaşlar. Ama benim motorda tecrübem var. 4000 kilometreden fazla sürdüm diyorsanız ve paranız 250'ye falan yetiyorsa tabii ki anlatmaya, söylememe gerek yok. Onun dışında 125'likler arasında iyi bir motor mu? Drifle olsun, popüler olanlar. Sonra TVS falan filan cart çurt. Onlara göre, onların arasında gayet gayet iyi duran, sırıtmayan bir motor. Drifle bunun rakibi falan değil bu arada. Çünkü Drifle bir naked bir motor ve fiyat olsun, şu olsun arkadaşlar kıyaslanamaz. Aynı şey değil. Aralarında dağlar kadar fark var. Öncelikle bu motor alınır mı? Dediğim gibi alınır. Alınır ama neysen, öğrenciysen alınır. Üniversiteye gidiyorum, altında bir tane motor olsun. Sonra böyle beni çok zorlamasın ama güzel dursun, albenisi olsun diyorsanız bu motor alınır arkadaşlar. Onun dışında motor hiç 125'lik gibi değil. Hiç alakası bile yok. R25'in yanında falan neredeyse aynı duruyor. Motor ağır da bir 125'liğe göre falan birazcık ağır. Yani görünüş olarak hatta şey diyenler oluyor. Abi motor kaçlık falan 600'e kadar var diyorlar. 600'ü vardır abi bunun falan diyenler oluyor. Ama motor 250'lik gibi duruyor tabii ve lastiklere falan bakınca zaten 250'lik olduğu anlaşılıyor. Pardon, 125'lik olduğu anlaşılıyor. Şimdi arkadaşlar bu motorun her motor gibi kroniği. Ne arızalı, ne oluyor, bana neler yaşatacak? Arkadaşlar birincisi motoru aldığın zaman ilk işin lastikler abi. Lastikleri değiştirmek olsun. Lastikleri berbat. Çok kötü. Lastikleri ilk işiniz bu. Sağlığınız, güvenliğiniz için.
Onun dışında kronik olarak bizde bir sorun yaşatmadı ama biz daha 1000 kilometre oldu falan, yani o civarlarda. O yüzden daha sonra ne olur bilemem. Bizde şu anlık bir kronik yok. Ama kronik olarak şöyle bir şey süren etrafımda arkadaşlardan falan duydum. Tabi sizde olur mu bilemem. Motorun egzozu. Egzozu bir süreden sonra oynama falan yapıyor gibi söylentiler dolaşıyor. Ama gerçek mi? Onu ben şahsen benim motorda görmedim. Onun dışında ikinci olarak ayna. Aynalar da belli bir kilometreden sonra çoğu Çin malında da böyle zaten. Hepsinde hemen hemen var bu. Belli bir süreden sonra hafiften bir oynama falan oluyor arkadaşlar. Yani bu tek bunda değil, hepsinde var. Tabii bir Yamaha Honda almıyorsanız %100 olacak bu. Onun dışında arkadaşlar motorun en en iyi özelliği görünüşü. Bu motor efsane duruyor arkadaşlar ve ZX-10R'a benziyor. Kawasaki'ye benziyor. Biraz RKS Kawasaki'ye benzetmiş. Onun dışında bu motor kaçı görüyor? Arkadaşlar bu motor 123 son. 122'de 10. devirde kesiliyor. En fazla göreceğiniz hız 123 bununla. Bu motorla. Bir 125'liğe göre iyi gidişi. Yani bir R125 gibi değil tabi ama gene driftli olsun, TVS falan olsun, onlara göre falan iyi gidiyor arkadaşlar. Sizi üzmez yani. Bir 125'likten ne beklediğinize bağlı. 125'lik alıyorsanız zaten 150, 160'ı göreceğim demiyorsunuzdur. Arkadaşlar motor böyle. Ön freni ayarlanabiliyor bu arada. Şuradan. Onun dışında şöyle depo kısmını göstereyim size şöyle. Deposu falan da arkadaşlar gayet iyi. Selesi falan rahat. Buralarda hiçbir sorun yok. Bu motor alınır mı? Gönül rahatlığıyla alınır. Eğer çok daha fazla bütçeniz yoksa. Çok daha fazla bütçeniz yoksa. Arkadaşlar video bu kadar. Daha sonraki çekmemi istediğiniz motoru falan varsa onları çekebilirim. Rahat ulaşabilirim o motorlara. Kendinize iyi bakın.